Ve işte geldi. O yola çıkarken heyecanla başlayıp hayaller kurduğun üniversite hayatına atacağın ilk adımın zamanı geldi. Yolun sonundasın artık. Yaptığın ya da yapmadığın ne varsa onlarla birlikte sınava girmeye hazırsın artık. İçindeki heyecandan, içindeki stresten, aklındaki düşüncelerden, her şeyden haberim var. Hissediyorum ben de senin gibi. Şu an herkesin aklında keşke daha çok çalışsaydım düşüncesi var. Evet, çok çalışan da az çalışan da bunu söylüyor. Ama şu an bunun vakti değil. Şu an sınavın ders kısmı bitti gitti. Şu an psikolojisini iyi ayarlayan artı bir adım öne geçecek. YouTube videolarını izliyorsun, içini biraz ferahlatacak bir şeyler arıyorsun. Ama bilmiyorsun ki o şeyler senin içinde. Senin kendine inancın ancak sana sınavı kazandıracak. Evet, çok çalışan arkadaşım, sana diyorum, elinden geleni yaptın zaten, ne bu sinir, stres, heyecan. Peki sen çok çalışmayan arkadaşım, sen de aynı strestesin değil mi? Bu stresi çekmek ders çalışmak değildir. Sen sınav senende bunu omzunda yüklenerek yaşaman bile elinden gelenin çoğunu yaptığına işarettir. Sınavı çok çalışan kazanmayacak. Kendine inanan, kendine güvenen kimse sınavı onlar kazanacak. O yüzden şu an çalıştım çalışmadım düşüncelerini geç artık. Bundan sonra yapabileceğin tek şey kendine güvenmek. Ben elimden geleni yaptım. Ben buyum. Bu şekilde çalıştım ve bunun sonucunda da en iyi şeyi elde etmeye çalışacağım deyip emeğinin karşılığını almaya çalış. Her zaman kendine inanan ol. Her zaman kendine güven. Sınav salonuna adım attığında ben bu işi başaracağım de. Gerisinin nasıl geleceğini zaten göreceksin. Sınavdan sonra yüzü gülen, hayallerine kocaman bir adım atmış olan biri olursun inşallah. Yarın senin günün. Haydi kalk artık. Kazanmamız gereken bir sınav var.